Başlattım.
Evet sayın seyirciler. Gördüğünüz gibi ben bu konteyneri önce hazır almıştım. Hazır almışım. Şimdi buna içeride odalarımız ufak olduğu için ek yapalım dedik. <coughs> Onun için 4'e 4 bir baştan başlar. Bir mutfak, bir de balkon, sündürme yapacağız. Tabii buraya bir de çatı yapacağız. Şu anda temelin başlangıcındayız inşallah. Kademe kademe size göstereceğiz buranın yapılışını. Şu anda önce altını palet döşedik. Şöyle gördüğün gibi işte. Paletten ikinci paleti döşedik. Sonra altına OSB döşüyoruz. OSB'den sonra duvarlarımızı yapacağız. Orada malzemelerimizi hazır aldık. Konteyner malzemesi, camısını, kapısını kademe kademe her yapılışını göstereceğiz inşallah. Evet, konteynerimiz devam ediyor. Adım adım bitmeye yön tuttu. Mahir Usta da çalışıyor böyle. Kolay gelsin Mahir Usta.
Teşekkür ederim Cevat Usta. Cevat Usta, şurada uzun bir civata atsam camı patlatır mı?
Yok, küçük atacağız.
Keselim baba ya, o kadar uğraşma. Dur dur, gitsene. Olmadı, olmadı. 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 Baba zorlanma
Lan beybiler, siz de mi usta olacaksınız? Siz de mi usta olacaksınız? Evet. Beybiler de usta olacakmış. Ağzını sokma ağzını. Sokma ağzını. Sokma ağzını.
Heh. Ama değişik yok o zaman. Şunu atayım mı?
Bir de işini al.
Onu buraya atayım.
Aha, Uzunu oraya atacaksın.
Uzunu buraya. Tamam.
İlk önce onu at ama.
Tamam.
Hadi bakalım. Çapraz at.
Bye bye.
Peki, tamam.
Gördüğünüz gibi çatıya başladık. Vallahi bir ay oldu biz bunu yavaş yavaş her gün tam tamına bir boru deşiyoruz çünkü. Her gün 2 saat çalışıyoruz. Evet, Mahir Bey de yardım ediyor sağ olsun bana oğlum. Onunla beraber çatımızı da vuruyor şu anda. Yo yo yo, onlar istemedik. O dursun onlar.
Mahir Bey, sen ne düşünüyorsun?
Bilmiyorum, bakıyoruz, yapıyoruz.
İyi, hadi bakalım. Olacak mı bu iş? Yo yo, sen de ustasın.
Tamam tamam, bırak baba, kaçmaz bir yere.
Ya usta
Ortadaki direği görüyor musun baba yamuk?
Ne?
Ortadaki direğin yamukluğunu görüyor musun?
Abi Erdoğan 50 sene gidermiş. Ondan bunu da atak mı?
Hayır, bir yere atalım.
Ne oluyor ki? Ben harun yine attım sandım. Ne fark ediyor? Aynı değil miydi?
Şimdi biz hocam koymakta zorlanacağım.
Yok. Bakalım, koy bakalım. Zorlama, zorlama.
Bura tamam.
Gel. Sen daha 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 gel. <laughs> Ben bitiriyorum. Tek kişiyim şu anda. Bırakıyorum.
Ucunu iyice merdiven çıksana baba, nasıl
Ben böyle çıkamıyorum. Yaşlı adamım var. Senin gibi genç miyim?
Yapıştır. Vur. Vur bir daha.
Bakın abi bu da
Baba bizi alma kameraya.
Takılırsa onu takma oraya.
Yapmışım zaten.
Baba tut bir daha.
Oğlum patates var. Domates var aşağıda. Bir sürü yiyecek var.
Ya ben yabancı cıvatalarını atayım da bir tutsana baba. Şöyle.
Şimdi yalan çiğ olur. Doğru dürüst sen de.
Kelebek duvar atacağım bunları yoksa taşımaz bu. Şimdi sağ sola oynamasın yeter bana. Şunu da şöyle tutalım bir iki dakika. Düz mü?
Niye şarjıyla sıkmıyor?
En kuzu numaranı hatırlatamadım sana ya.
Evet Mahir Bey kolay gelsin.
Teşekkür ederim Seyfettin Bey.
Şu anda suyumuzun son aşamasına geliyoruz inşallah. Bataryamızı da taktık. Duşakabinin.
Ondan sonra soruşturmayı başlatırız. Ömer, Raziye'ye dokunan kim varsa.
Evet arkadaşlar, evimizin bitmiş hali. Şu anda huzurla oturuyoruz ailemizle birlikte.
Yapılacak. Benim yaşım mi? Benim yaşım değil mi? Hayır,
Evet. Burada bir odamız var. Burada duşakabinimiz var. Burada bir odamız daha var.
İnternet mi çekiyor?
Bu bizim beybilerin ikisi de inşaat boyunca yanımda durdular. Bu da Mahir Bey. Mahir Bey, inşaatı bitirdik. Güzel huzurla oturuyorsun.
Evet Cevat Bey.
Çoraplarımı da oradan ataydın iyi olurdu bak. <laughs>
Atalım Cevat Ustam, sıkıntı yok. Evet Cevat Ustam, seninle çok böyle tartışarak, didişerek biraz yamuk oldu, biraz şey oldu ama bu bizim için bir birinci aşamaydı, acemilik atmaydı.
Bilmiyorum.
Güzel oldu. Ufak tefek eksiklerimiz tabii ki var. Tam tamına bir usta değiliz yani. İnşallah sıra ikinci evimize geçiyoruz. Öncelikle arsa araştırmalarına başlayacağız.
Gene yok.
Güzel.
Evet, az önce oğlum konuştu. Şimdi sıra ben de o kadar emek çektik, uğraştık. Gece gündüz didindik, üşüdük, hasta olduk. Evimiz bitti. Eşimiz, dostumuz, akrabalarımızı evimizi havasını atmak için hepsini davet ettik. İnşallah balık keyfi yapacağız yarın, mangal keyfi. Oranın da bir çekimini sonunda atacağız. Takipte kalın. Yeni yeni videolarla tekrar buluşmak üzere Cevat Usta.
Ya bunu dayım dediği gibi parçalayacağım.
Onu neden kesip koymadın?
Ee.
Ben stajyerim fazla soru soruyorum ya.
Burada yemeyen kim var? Anne sen yemedin daha.
Yemem mi yemem.
Getireyim mi?
Et gibi pişiyor.
Yavrum vallahi sakınmayın soslardan.
Ben balığıyla
Ya burada.
Yemeğe yağ versem
Şuraya yağ ya.
Alttakini alalım mı?
Şöyle aldım.